Elimde bir çeyrek altın var. Onu sahibine teslim etmek istiyorum. Bugünün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Haftanın ilk gününde çeyrek altın kazanan gelin Özlem.
Başka biri var mı? <laughs> Geleyim.
Sanırım yok. Evet. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Niye göremiyorsun Nursel Anne?
Göremiyorum gözlemlerim çok.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
Bugünün puan durumu şöyle. Özlem on sekiz puan, Merve Tekin on altı puan, Hatice on bir puan, Merve Adalı dokuz puan.